Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mutfak toplama vlogu çekeceğim arkadaşlar. Aslında siz benden böyle tatlı tatlı kanalı aç diyordunuz, yani ta-, tatlı sayfası diye bir kanal aç diyordunuz arkadaşlar. Ben öyle bir kanal yani ben yorumlara yazdım arkadaşlar az önce, yani bir on dakika falan oluyor. Arkadaşlar ben iki kanalı birden yürütemem çünkü okulum da var ve okulum bitmesine daha bir sene kaldı ve hem okula gidip hem de iki kanalı birden yürütemem. Ama şimdilik şimdi ki bu kanalda iyi, iyi gidiyorum yani. Ben bu kanalda olmaya devam edeceğim. Bu kanalda videolar atmaya devam edeceğim. Umarım inşallah okulumu bitirdikten sonra ikinci kanala geçerim diye düşünüyorum. O zaman da kendi telefonumdan ikinci bir kanal açacağım. Orada da artık bol bol videolar yüklerim. Ama tabii okulum bittikten sonra, şu mesleğe başladıktan sonra, yani şimdilik değil. O yüzden ben uzatmadan devam ediyorum. Arkadaşlar ben şimdi mutfağı birazcık olsa bile topladım. Yani istiyorsanız siz de bakın, yani görün. Şöyle azıcık bile olsa toplu göstereyim. Şimdi bulaşıkları makineye yerleştireceğiz ve her zamanki gibi ben tripodumun ışığını açtım ki daha güzel, iyi görüneyim diye. Ve şimdi hiç uzatmadan bulaşıkları yıkayacağız. Bu arada ben gene uzun tırnaklarımı taktım. Ben, ben nedense bir takma tırnak takmayı çok seviyorum. Ve şu anda tam tamına saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda tam, tam saat yirmi ikiye kırk yedi geçiyor. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi. Mesaj gelmiş arkadaşlar. Bir saniye ben hemen bakıp geliyorum. Neyse ben boş verdim. Evet. O zaman devam edelim. Şimdi önce bulaşıkları yerleştireceğiz. Sonra size akşam rutinimi göstereceğim. Nasıl devam ettiğini. Çünkü daha döşeğimi çekeceğiz. Ondan sonra yorganımı çekeceğiz. Yani bu video birazcık uzun sürecek diyebilirim. Siz zaten benden çok çok uzun videolar istiyorsunuz arkadaşlar. Elimden geldikçe çekmeye çalışacağım. Ve yarın, yani inşallah belki yarın zamanım kalırsa evin işlerinden Sephora'ya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü hayatımda hiç Sephora'ya gitmedim. Yani internette sadece görüyordum. Böyle Sephora'nın ürünlerini, bakım malzemelerini, sonra yüz maskesine kadar. O yüzden ben de dedim ki madem Sephora diye bir şey, Sephora diye bir güzellik mağazası var, ben de gideyim. Yani ilk defa gideceğim çünkü, yani tabii inşallah gidebilirsem annemle ilk defa gitmiş olacağım.
O zaman arkadaşlar hiç uzatmadan ben başlıyorum. Çünkü dediğim gibi daha yatağımı çekeceğiz. Haydi başlayalım. Ben sizi birazcık öne alayım arkadaşlar. Şöyle. Hatta tripodu da sizin için azıcık indireyim. Ben bir saniye arkadaşlar şöyle çevireyim. Evet, tripodumu doğru yere alayım. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Kamerayı da düzelteyim. Tamam. Arkadaşlar ben tripodu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tripodu düzelttim. Sıra geldi bulaşıklara. Şimdi ben buradan süngerimi alıyorum ve bulaşıkları yavaş yıkamaya başlıyorum. Uzun tırnakları olduğu için yavaş yapacağım. Çünkü her an kopabilirler. Ama ben gene de tırnak yapıştırıcısı aldım bugün arkadaşlar. Birazcık çarşıda birazcık gezinmiştim çünkü ben bu hafta değil haftayı gidiyorum arkadaşlar. Yani pazartesi bir, yani pazartesi günü bir hafta sonra gidiyorum. Okullar arası gelin geze var arkadaşlar bir hafta boyunca. Yani ben yokum bir hafta. Ama size tabii ki de pazar günü valizimde ne var videosu gelecek.
Evet arkadaşlar, bulaşıklar tamamdır. Şimdi ben bunları kurulamayacağım. Bunlar burada suyunu çeksin sabaha kadar ki yarın daha kolay bir şekilde hemen yerlerine koyayım. Bunu da dolaba koyayım hemen. Evet. Şu çayın altına kısayım. Babama daha çay yapmıştım. İçtik hep beraber. Evet. Şimdi çayımızı da döküyorum ki yarın sabah yeni çay demleyebileyim kahvaltıya. Bu arada arkadaşlar belki yarın size kahvaltı vlogu da gelir. Yani kahvaltı hazırlıyorum vlogu. Yani bilmiyorum, belki öyle bir video da çekerim. Tam emin değilim. Bu arada video tam tamına on dakika ve kırk saniye sürdü. Yani gayet iyi. on dakikada mutfağı topladım. Evet, şimdi Allah bir saniye arkadaşlar. Evet, iyice süzdüm galiba. Yani inşallah. Evet. Şimdi bunu döküyorum. Bu arada arkadaşlar siz akşamları mı yapıyorsunuz ev işlerinizi yoksa sabahtan mı hallediyorsunuz, yani öğlenden? Ben daha çok böyle akşamları ve gündüz vakitli, gündüz vakitleri işlerimi halletmeyi severim. Çünkü yani gündüz vakti ya canım istemiyor ya da öğle ya da akşamları da artık gücüm kalmıyor toplamaya. Ben de o yüzden ya, ya geceleri hallediyorum, yani gündüzleri hiçbir şey yapmayıp enerjimi geceye bırakıyorum ya da enerjimi geceden bitirip gündüzde gün sabahları da enerjimi, enerjimi toplayıp bütün evi toplamaya çalışıyorum. Hatta böyle ev toplama vlogu dedik, dediğim zaman böyle aklıma videolarım geliyor. YouTube, YouTube videosu geliyor. Sonra hemen size YouTube videosu çekmeye karar veriyorum. Bu arada arkadaşlar ben bir ay daha bekleyeceğim kameramı. Eğer bir ay daha gelmezse artık giderim kendime kendime ait bir kamera alırım yani artık. Yeter, bıktım çünkü. Neredeyse iki ay oldu. İki aydır bekliyorum kameramı ama hala gelmedi. Yani Türkiye'de yurt dışına teslimat bu kadar uzun mu sürüyor arkadaşlar yani? Eğer öyle böyle bir şey varsa bana ne olur yorumlara yazın. Ben de yani burada boşuna beklemeyeyim yani. Şu anda annem diyor yani.
Fazla uzun sürmüyor falan filan diye. Ama yani ben internetten okuduğum kadarıyla yani neredeyse bir ya da iki hafta ya da bir ay falan sürüyormuş. Yani bir ay, bir aya yakın. Yani benim internetten okuduğum kadarıyla. Ama tam olarak emin değilim. Yani Türkiye'de yaşamadığım için bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, mutfak bitmiştir. Şimdi ben içeriye gidiyorum. Dediğim gibi yatağımın çarşafını çekeceğim. Yani bir döşeğin yüzünü. Ondan sonra da artı yorganını çeker. Sonra da gece rutinimi size göstereyim nasıl devam ettiğini. Allah, bir saniye. Evet. Evet, buradayım. Evet arkadaşlar, şimdi telefonun şarjına bakıyorum. Oo. Arkadaşlar kameranın şarjı dokuz. Benim bu telefonu şarja taksam iyi olacak. Yoksa telefon kapanacak ve videom yarıda kesilecek. Bunu da asla istemem tabi. Neyse arkadaşlar, odamda görüşürüz. Evet arkadaşlar, odamdayım şu anda. Hatta size daha yakından göstereyim. Kardeşim yatıyor, o yüzden fazla sesli konuşamayacağım. Şimdi döşeğimi çekeceğiz. Aa, arkadaşlar ben bu arada böyle yeni bir şapka aldım. Yani okullar arası tatile gideceğim ya bir hafta. Onun için aldım. <laughs> Nasıl sence arkadaşlar? Yorumlara yazın. Rengini beğendiniz mi? Şapkanın kendisini beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Evet. Bunlar bana değil, bunlar anneme ait. Evet, bir de güneş kremi aldım. Bugün aldım, daha yeni. Kardeşimin kazağı. Kumandanın burada ne iş var arkadaşlar? Kardeşim her gün her saniye televizyon baktığı için bu kumandanın bu odada olması yani garip değil. Neyse arkadaşlar, ben bunu, bunu bırakıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bunları kaldırıyorum ki buradan döşeğimi daha kolayca çekebileyim diye. Yastıklarımı da hatta kaldırıyorum. Şöyle kaldırırsam iyi olur aslında. Evet, döşeğimi şimdi kaldırıyorum çünkü çekeceğim. Evet. Bu arada arkadaşlar benim bu döşeği çekmem uzun sürebilir. O yüzden ben videoyu burada durdurup döşeğimi çektikten sonra geri geliyorum. Evet arkadaşlar, yatağımı çektim. Şimdi yorganın yüzüme geldi. Evet, onları da çekiyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar GoPro'mun ışığını kapatmak zorunda kaldım. Çünkü telefonumun şarjı bit- bitiyordu. Çünkü şarjı yüzde beşteydi. O yüzden ben de video yarıda kesilmesin diye mecburen GoPro'nun ışığını kapattım. Şimdi de yorganımızı çekeceğim. Evet arkadaşlar, yorganımı da çektim.
Bir saniye arkadaşlar. Evet, fermuarı da kapattığıma göre artık yorganım bitti. Evet. Evet arkadaşlar, sonunda yatağımda çektiğime göre ben artık pijamamı giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, pijamamı da giyindim. Şöyle gri bir tişört, altında böyle pembe, pembe bir pijama pantolonu. Şimdi e, bakalım şarjımız kaç? yüzde on. Şimdi de saçlarımı açacağım ve tarayıp sonra da kıvırmayı düşünüyorum ama annem kıvırmak istiyor saçlarını. Ben yani en fazla böyle örgü yaparım diye düşünüyorum. O yüzden gelin şimdi benimle saçımı kıvırmaya, yani saçlarımı açmaya. Gelin bakalım. Yalnız ben birazcık sessiz konuşuyorum çünkü kardeşim uyuyor ya, ondan fazla ses yapmamak yapmamaya çalışıyorum. Şu GoPro'yu takacağım size. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben size şöyle mi alsam diye düşünüyorum şu anda ama o zaman beni iyi tam göremezsiniz. En fazla şöyle tutmak zorunda kalacağım ama saçımı açmak zorundayım. O yüzden ben diyorum ki saçımı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, saçlarımı açtım gördüğünüz gibi. Şimdi saçlarımı yandan örgü mü yapsam ya da arkadan örgü yapıp şöyle yana mı atsam diyorum. Sizce hangisini yapayım? Ben ben ya ben şöyle örgü yapıp sonra da yana atacağım. Yani şöyle yana koyacağım. Bu arada arkadaşlar belki size yarın bir denemelik ya, kıyafet videosu gelebilir. Çünkü o kadar çok yazlık elbiselerim var ki. Yani bazen böyle kombin yapmaya çalışırken zorlanıyorum. Hem size göstermiş olurum yazlık elbiselerimi, kıyafetlerimi. Hem siz de bana birkaç tüyo verirsiniz yani. Mesela şu şortu hangi tişörtle giyinebilirim ya da şu tişörtü hangi pantolonla giyinebilirim gibi falan. Belki size yarın öyle bir video gelebilir, bilmiyorum da. Hangi gün çekeceğime daha tam karar veremedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçımı da yaptım. Zaten ben bakımımı, yani gece sürdüğüm bütün bakımlarımı zaten ben bu videoyu başlatmadan iki saat önce yapmıştım. Ya makyajım falan her şeyimi silmiştim. Çok yorgunum arkadaşlar. Bir video bayağı da yani bayağı uzadı. O yüzden ben diyorum ki videoyu burada bitireyim. Ama tabii kamerayı çevir düzgün haline getireyim öyle. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım bu videomda beğenmişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.